Sevgili seyirciler, şimdi e, Beylikdüzü Kurucu Belediye Başkanımız, Arev Kolejleri ve e, Arev Vakfı Mütevelli Heyeti Başkanı, e, sevgili Beylikdüzü'nün sevgilisi, e, gerçekten herkesin, tüm halkın gönülden sevdiği, takdir ettiği Vehbi Orakçı Başkanımızı, e, Başkanımızın yanındayız. Başkanım, bugün burada e, bin beş yüz koli dağıtımıyla ilgili olarak toplandık. Yani bugün mesela sabah haberlerde okudum, Boeing e, biliyorsunuz havacılık e, devi, havacılık şirketi yüzde onunu, yani yüz altmış bin çalışanı var, on altı binini çıkarma kararı aldı. E, bütün büyük firmalar batıyor. Gene İngiltere'de bir sürü firma, e, restoranlar zincirleri batıyor. Çok zor bir süreçten geçiyoruz maalesef. E, yani belki yeni bir çağ başlayacak bundan sonra malumunuz. Böyle zor bir durumda Arev Kolejleri, Arev Vakfı Ee, ve e, e, Beylikdüzü Kurucu Belediye Başkanımız olarak sizden sürpriz bir karar çıktı geçen hafta. Ee, bizleri aradınız e, ve duyurdunuz sosyal medyadan da, dediniz ki işi çıkartmıyorum, çıkartmadığım gibi eleman alıyorum, artı bin beş yüz koli ihtiyaç sahiplerine dağıtıyorum. Ee, bununla ilgili e, öncelikli olarak size çok ta, e, çok, çok teşekkür ediyoruz. Bütün vatandaşlar adına kutluyoruz, takdir ediyoruz ve bu sizin ilk hayrınız değil. Biz sizi, sizin güzel yüreğinizi belediye başkanı döneminizden beri biliyoruz. Her zaman e, fakirin, fukaranın, garibanın yanında oldunuz. E, vakıfla da hizmetlere devam ettiniz. Belediye başkanı döneminizden sonra da okullarla gene devam ettiniz. Bizler bunu biliyoruz ama izleyicilerimiz de e, sizi tanısın, duysun. E, bu kararı alma nedeniniz nedir? E, duygularınızı rica ediyoruz efendim.
İki önemli etken söz konusuydu bu adımlar atmamızda. Ee, Yakuplu mahallemizden bana mesaj yazan bir kardeşimizin işten çıkarıldığını, eşinin kanser olduğunu, e, kiracı olduğunu, kirayı ödeyemediğini ve bu suretle bir yardıma ihtiyaç duyduklarını ifade edince mahcup bir edayla ben çok etkilendim. Yani bildiğim, birebir tanıdığım bir insandı. Dolayısıyla çevremizde bu kadar ihtiyaç sahibi insan varken bizim bu dar günde, bu zor günde kendi konforlu alanlarımıza çekilip, kendi evlerimizde oturup bir anlamda duyarsız kalma lüksümüz yoktu, hakkımız yoktu. O beni çok etkiledi. Hemen arkadaşlarımızla konuyu istişare ettik ve hızla adım attık. Üç karar aldık toplantımızda. Dedik ki ne olursa olsun kendi evimizi satsak bile bu süreçte, bu krizde, bu virüste işten çıkarma yapmayacağız.
E, ikinci adım gerekirse ki aldık da personel, e, personel alımı yapacağız. Öğretmendir, güvenlik görevlisi, idari personeldir. Üçüncüsü de sosyal dayanışma anlamında bin beş yüz ailemize koli yardım yapacağız. Zaten biz yirmi sekiz yıldan beri ben hamdolsun yapıyorum. Şirket olarak, vakıf olarak, aile olarak. Bu sene biraz daha sayısını arttırarak yapmayı tercih ettik ve hızla uygulamaya koyduk. Hemen e, gereken işlemleri satın almayı yaptık, koliledik. Bugün de hamdolsun e, şu anda velitimizin çok noktasına dağılmaya başladı. E, şu kesimlere biz özellikle vermeyi tercih ettik. İşten çıkarılan insanlar, kafe restoran kapandığında işsiz kalan garsonlar, kuaför çırakları başlamak üzere e, krizden etkilenen ki, e, kitleleri önce, öncelikle e, başa yazdık. Ardından muhtarlarımızın, S T K'larımızın ve bölgemizdeki genel basın dahil kanaat önderi noktasında olup toplumu bilenlerin yardımıyla ulaşmaya çalışıyoruz. E, çok keyif aldık. E, çünkü biliyoruz ki biz varlıklarımızı, imkanlarımızı öncelikle e, çevremize borçluyuz. Çalışanlarımıza, bölge halkımıza, müşterilerimize borçluyuz. İşte o borcumuzu da ödemenin zamanı bu tür zamanlardır, kriz zamanlarıdır. Tabii ki biz dahil her şirket şu an sıkıntıda, kolay mı? Değil, kriziyle boğuşuyoruz. Ama bunu mazeret yapıp kendi yardım duygularımızı kenara koyma, boş verme lüksüne sahip değiliz. Bu bizim insani, vicdani, ahlaki görevimizdir. Arev Vakfımız zaten bunun için kurulmuştu. Eğitim ve sosyal yardım amaçlı bir vakıf olduğu için de e, gereğini yapmaya başladık. İnşallah yetmesi daha da arttıracağız. Derdimiz bu krizde insanlarımızın dayanışma, yardımlaşma ve bir anlamda digerkanlık duygusuyla yanınızdayız güvenini vermeye çalışmak. Hamdolsun ki bunu sizler de e, katkınızla, fikirlerinizle daha çok e, etkin kıldınız. Teşekkür ediyoruz. E, İnşallah e, ülkemizin ve özellikle İstanbul gibi ticaretin kalbi olan İstanbul'daki şirketlerimiz, büyük kuruluşlarımız bu bağlamda e, devamını getirirlerse e, İstanbul'da, Türkiye'de sosyal buhran, yani izliyoruz filan ülkede işte market yağmalandı, trajik olaylar görüyoruz. Böyle bir e, sonuça karşılaşmadan e, gönüllülük üzere dayanışmayı, yardımlaşmayı biz başarırsak e, tabii ki ifade ettiğimiz huzur ve sükuneti sağlamış olacağız ve e, insani görevimizi yapmış olacağız.
Evet. Başkanım, e, biz gerçekten e, emsal teşkil etmenizi diliyoruz. Örnek olmanızı diliyoruz. E, çünkü hakikaten herkes panik havasına da girdi biraz şirketler. Herkes kendini kurtarma derdinde, dediğiniz gibi sosyal buhranlar yaşanmasın. Ama bizim ülkemiz sanki bu anlamda biraz daha iyi mi başkanım? Öyle gözlemliyoruz. Ne dersiniz?
Yani tabii e, Anadolu'muz e, kadim medeniyetlerin beşiğidir. Roma'dan, Bizans'tan, Osmanlı İmparatorluğu'ndan beri bu şehir, Anadolu coğrafyası her zaman afatlarla sığınak olmuştur.
E, dolayısıyla bu sığınak olmanın kazandırmış olduğu bir paylaşım duygusu var. Misafirperverlik algısı var. Böyle bir misyon var, böyle bir ruh var İstanbul'da ve Türkiye'de. Ee, bizim de değerlerimiz bunu bize emrediyor, inancımız bize bunu emrediyor. O yüzden e, medeniyetimizin bize telkin ettiği bu olguyu, bu duyguyu kritik zamanlarda daha çok öne çıkarmamız lazım. Ben bazen izliyorum televizyonlarda vesaire, çok keyif alıyorum. Ee, bizim zaten farkımız bu. Yani e, Anadolu'nun o ifade ettiğimiz binlerce yıldan süze gelen medeniyetinin özeti budur. Yardımlaşmaya dayanışma, vicdan, merhamet, kritik anlarda toplumun e, düşkün kitlerine dokunma duygusu çok değerli. E, ben bunu bir e, nimet olarak görüyorum ve kendim de daha önce hep sık sık vurgu yaparım. Dört yıl ben vakıf yurdunda okudum, e, yatılı okullarda okudum. on yedi yıl boyunca ortaokul, üniversite e, ve e, lise süreçlerinde. Bunlar tabii bizim medeniyetimizin bize kazandırdığı değerlerdir. Biz de o değerlerin hakkını vermekle mükellefiz. Zaten Arev Vakfımızın da hikayesinde bu vardı. Yani vakıf yurdunda kalan Vehbi Orakçı'nın imkan sahibi olduğunda, güç sahibi olduğunda kurmuş olduğu vakıfla ve çevresindeki insanların katkısıyla ifade ettiğimiz yardımlaşma duygusunu olabildiğince maksimum noktaya taşımak ve e, keyif alıyorum. Birçok kurum bunu yapıyor. İnşallah sayılar artsın ve kazanan Anadolu'muz olsun, insanımız olsun. E, sosyal buhranların dediğim gibi çaresi, dermanı, ilacı dayanışmak, yardımlaşmak, gitmek, gelmek, yaşlıyı, akrabayı, komşuyu bu anlamda korumak, kollamaktır. E, bu duygunun e, bizim medeniyetimizde merkez teşkil ettiğini biliyorum. Ama bu tür vakalar, bu tür salgınlar e, ifade ettiğimiz bu olguyu daha da öne çıkarmaya başlıyor. Temennimiz e, bunu daha da arttıralım. Gerekirse ülkemiz zaten bunu yapıyor. Farklı ülkelerde yardımcı, yardımda bulunmaya gayret edelim. Ama öncelikle kendi e, etki alanımız, kendi ilgi alanımız. Biz de Beylikdüzü ve Esenyurt bölgesinde bu bağlamda ciddi bir adım attık. İnşallah devamı da gelecek.
Allah kabul etsin başkanım. Başkanım e, peki hani bir verene Allah verir bin deriz ya <laughs> toplum olarak. Bununla alakalı bir şey yaşadınız mı bu araya veya geçmişte? Yani bir e, e, gerçekten insan iyi bir şeye niyet ettiğinde e, anında hani karşısına Allah kapılar açıyor. Ben de buna inanıyorum. Bizim toplumumuzda da bu inanış biliyorsunuz yüksektir. Allah gerçekten halis niyetlere e, kapılar açar. Böyle bir hatıra varsa
Evet, böyle hatıra çok var. Yani ben hayatımda çok bunlara denk geldim, birebir yaşadım. Yani ne zaman böyle safi kalple, iyi niyetle e, o acıyı hissederek bir adım attığımda, hani bir hastanın tedavisi için, bir komşunun ticari sıkıntısı gidermek için, bir akrabanın, bir arkadaşın ya da sosyal bir alanın e, derdine dokunmak için bir adım attığımda hemen e, onun vicdan rahatlığının ötesinde maddi manada hemen e, mükafatının geldiğini gördüm.
Ee, yine Allah şahittir ki yani bu adımı attığımız zaman da hiç ummadığımız yurt dışından hak edişimizi almak gibi bir sonuçla karşılaştık. Demek ki iyi niyetle adım atınca yani e, ülkede şu anda tüm ülkede e, sistem kapalı, kurumlar kapalı ama bu adım attıktan biz iki üç saat sonra bunun faydasını gördük. E, bize hemen yansıdı, bereket olarak yansıdı. Çünkü e, ifade ettiğimiz gibi bizim medeniyetimizin bize telkin ettiği olgunun temelinde o var. Yani bir adım atarsan iyi niyetle sana Allah on adım atar ve attırır. Çünkü Allah Hazretleri sonsuzdur. Ben bunu hayatımda çok gördüm. Bu e, adımda da gördük.
Başkanım, Rabbim birinize bin versin. Gerçekten Rabbim sizi var etsin. Biz e, Beylikdüzülü vatandaşlar olarak e, sizler de ekranlarda izleyeceksiniz e, Türkiye'nin muhtelif yerlerinde. Gerçekten Beylikdüzü kurucu belediye başkanımızla gurur duyuyoruz. Hiçbir zaman e, elini eteğini yardıma ihtiyacı olan insanlardan çekmedi. E, köşesine çekilip duyarsız kalmadı. E, en son Erzincan depreminde gördük. Yani başkanımız sosyal e, duyarlılıkla, e, gerçekten diğer kamlığın e, nirvanasıyla, e, Elazığ depremi, çok özür diliyorum. <laughs> Elazığ depreminde. Bugün de Samsun'da, Ordu'da olmuş başkanım. Yani e, her zaman yardıma ihtiyacı olan insanların yanında oldu. Biz de başkanımızla gurur duyuyoruz. Başkanımızın başarılarının devamını diliyoruz. Allah kabul etsin diyoruz. Ve inşallah diğer hayırseverlere de e, yani siyaset zamanı değil de her zaman hayrı sevmelerini diliyoruz. Özellikle de şimdi tam zamanı diyoruz. Vehbi Başkanım, Vehbi Orakçı Başkanım, Rabbim sizi var etsin. Ne muradınız varsa versin. Tüm ihtiyaç sahipleri adına teşekkür ediyoruz efendim. Sevgili izleyiciler, şimdi karşımızda Beylikdüzü Sahil Mahalle Muhtarı e, sevgili Yusuf Yakup Kendir muhtarımız var. Onunla da e, kısa bir röportaj yaparak e, bugünkü e, Vakıf, Arev Vakfı'nın dağıtımını soralım. Dağıtımla ilgili duygularınızı soralım muhtarım.
Evet, öncelikle sizlere teşekkür ediyorum. Ee, Vehbi Başkanımız e, yıllardan beri kendisiyle yakınlığımız var, tanışıyoruz. Dolayısıyla e, biz de muhtar olmadan önce Beylikdüzü Belediyesi'nin eski personellerindeniz, kurucu personellerindeniz. Kendisi bu işi yıllardır yapıyor. Ee, olanın olmayana vere, verme anlayışıyla yıllardır, ben on yedi senedir muhtarım. Bizim en büyük destekçilerimizden, hayırseverlerimizden bir tanesi. Bu sene Ramazan e, kumanyalarını zannediyorum bu malum süreçten dolayı, salgın sürecinden dolayı biraz öne çekti. Kendisinden Allah razı olsun. İnşallah bölgemizdeki hayırseverlere, iş adamlarına, siyasetçilerine bu güzel davranış örnek olur. Onlar da şu anda evlerinden çıkamayan, kıt kanaat geçinen, geçim zorluğu yaşayan insanlarımıza bir nebze de olsa katkı sağlamış olurlar. Tekraren ben sizlere teşekkür ediyorum Vehbi Başkanıma.
Allah birini bin etsin. Teşekkür ediyorum. Saygılar, hürmetler.
Beylikdüzü Zonguldaklar Derneği Başkanı Yakup Alacalı Bey var. Yakup Bey, e, efendim buradayız. Güzel ve anlamlı bir programdayız. İhtiyaç sahiplerine koliler dağıtılacak biraz sonra. E, bu konuda duygularınızı alabilir miyiz?
Ben öncelikle Vehbi Orakçı Başkanıma teşekkür ederim. Bu sadece e, bu sene şart değil bu. Vehbi Orakçı Başkanım bunu geleneksel hale getirdi. Her Ramazanlarda bu şekilde çalışmalar yapıyoruz. Kurbanlarda ayrıca kurban yapıyoruz. Ben Vehbi Orakçı Başkanım bir örnek olarak gösteriyorum. Her zaman da söylüyorum zaten. Bundan birkaç önce beni aradı Sayın Başkanım. Dedi ki Yakupçuğum dedi. Bana Yakupçuğum diye hitap eder. Sağ olsun, teşekkür ederim kendilerine. Sahibi dedi, yani yardıma ihtiyaç sahibini bulalım ki dedi, erzak dağıtacağız dedi. Ben de tabii bunu sosyal medyadan paylaştım. Güzel bir şey yaptım. Ve şu anda teslim alacağız. Başkanımızdan Allah razı olsun diyoruz Zonguldaklar adına. Biz sadece Zonguldak değil, tabii ki Beylikdüzü'nde civarında kimin yardıma ihtiyacı varsa başkanımız ulaşmıştır, ulaşıyor da. Dolayısıyla diyorum, oradaki hayırseverlere diyorum. Bekliyor tabii, onların da yardımlarını bekliyoruz. Sadece seçim zamanları bizi aramasınlar. Her S T K'da Halep'in kesinlikle hiç aramasınlar. Biz seçim zamanı hatırlayacak insanlar değiliz. Biz her zaman her daim hatırlayacak insanlarız. Bu yüzden gene tekrar diyorum. Seçimlerde biz varız diyorlar ama bugün de olmaları lazım. Şimdi tam zamanı, olan olmayana versin diyorum. Ben tekrar Vehbi Başkanıma çok teşekkür ediyorum.